Merhabalar. Şimdi güzel bir soru tarzıyla karşınızdayız. X, Y ve Z'miz var küçükten büyüğe. Hepsi de birbirinden farklı doğal sayılar. Bunların bir bölülülerinin toplamı 35. Bunu nasıl yapabiliriz? Bakalım. 35, 5 kere 7, 5 artı 7 artı 35. Yani bunların üçünü toplayacağız. Bunun tabii ne alakası var kısmını anlatacağım. 47 yapıyor. Şimdi biz burada x yerine 47 alsak en küçüğünü 1 bölü 47 artı 1 bölü 47 çarpı diğerini de bu 5 ile 7'den 1 ile çarpıp alsak artı 1 bölü 47 çarpı diğerini de 7 alsak, yani bu 5 kere 7 35, topladık hepsini 47'yi birine verdik. Sonra 5 ile çarptık 47, sonra 7 ile çarptık 47. Yani bunları toplayınca 1 bölü 35 çıkacak arkadaşlar ilginç bir şekilde. Onu bir kendimiz bulmaya çalışalım. Bakalım 1 bölü ne çıkıyor. Payda eşlediğimizi düşünürsek bunu 5 kere 7 ile çarpacağız. Bunu 7 ile, bunu da 5 ile çarpacağız. O zaman tabii üst tarafta çarpılınca 35 olacak. Artı üst tarafta çarpılınca 7, bu üst tarafta çarpılınca 5 olacak. Payda zaten 47 çarpı 5 çarpı 7. Şimdi üst tarafı topladığınız zaman aslında burada yaptığımız işlemin aynısı gelecek. Farkındaysanız 47. Alt tarafta da 47 çarpı 5 çarpı 7 gelecek. 47'ler gidince burası 1 bölü 5 çarpı 7 olur. Yani 1 bölü 35. Yani x'e 47 verip y'ye 47 çarpı 5 verip z'ye de 47 çarpı 7 verdiğimizde gördüğünüz gibi üstteki işlemi sağlamış oluyor. İlginç bir durum. Şimdi ne alaka, bu durumu incelemeye çalışacağız arkadaşlar. 1 bölü x artı 1 bölü y artı 1 bölü z eşittir 1 bölü 2 sayının çarpımı olsun. Bu sayıları toplayıp çarpımıyla da topladığımızda bir m dersek ve biz bunu birincisinin paydasına yazsak. Sonra 1 bölü m çarpı a 1 bölü m çarpı b, bir bu konuyla ilgilensek bakalım. Payda eşitlediğimizde burası a çarpı b ile çarpacağız. Burayı b ile çarpacağız. Burayı a ile çarpacağız. Sonra üst taraf a çarpı b artı b artı a. Alt tarafta m çarpı a çarpı b olmuş olacak. Bu şartlar altında buraya da m demiştik. Üst tarafa m demiş oluyoruz. M bölü m çarpı a çarpı b. M'ler gidecek. Demek ki 1 bölü AB. Yani bu durumu her zaman sağladık. Bunu ispatlamış olduk arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.